Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Avrupa'da NATO'dan çıkalım eylemleri. Değerli izleyenler, Ukrayna'da yaşanan çatışma Avrupa'yı etkilemeye devam ediyor. Rusya'ya karşı uygulanan yaptırımlar enflasyonu hız kesmeden artırıyor. Kuzey Akım 1'den sağlanan gaz tedariğinin %20'ye inmesi, Avrupalıların yaşamını ciddi şekilde olumsuz etkiledi. NATO'nun Ukrayna politikası Fransa'da protesto edildi. Onlarca Fransız sokaklarda, NATO'nun sürdürdüğü vekalet savaşı bitsin, NATO'dan çıkalım sloganları attı. Avrupa'da yaşanan rahatsızlık Fransa'yla da sınırlı değil. Avrupalı hükümetler krizin başından beri Ukrayna'ya başta silah olmak üzere maddi yardımlarda bulunmaya devam ediyor. Milyarlarca doların akıtıldığı Ukrayna'nın Avrupa'ya maliyeti yaklaşık 6 milyon göçmen ve yüksek enflasyon, fakat Avrupalılar, ekonomik krizin derinleşmesine rağmen Ukrayna politikasından vazgeçmeyen hükümetlere karşı ayaklandı. Yapılan eylemlerde Amerika Birleşik Devletleri ve NATO karşıtlığı dikkat çekti. Özellikle Alman hükümeti hem halk hem de muhalefet tarafından Amerikan kuklası ilan edildi. Almanya'da Başbakan Olaf Scholz'a protesto, İngiltere'de hükümet protestoları, son olarak da Prag'da en kitlesel NATO ve Amerika Birleşik Devletleri karşıtı eylem, Avrupa ısınıyor.